Selam dostlar, bugün sizlere Huobi ve Xiaomi gibi yatırımcıları olan ve deneyimli bir ekibe sahip Toobit borsasını tanıtacağım ve bizim için hazırlamış oldukları etkinliklerin detaylarından bahsedeceğim. Toobit borsası 2022 yılında kurulmuş bir borsa ve tüm borsalar arasında şu anda 34. sıraya yerleşmiş durumdalar ve günlük dönen trade hacmi ise 6 milyar dolar. Yeni bir borsaya giriş yaparken en önemli olan şey güvenliğimiz. Görmüş olduğunuz gibi kripto regülasyonu sağlayan yerlerden lisanslarını almış durumdalar ve şu anda sunmuş oldukları hizmetler ise kaldıraçlı işlem, spot trading, copy trading, trade botları, NFT marketplace ve yakın zamanda ön satışta bu borsada gerçekleşecek. Daha önceki tecrübelerime göre bir borsa yeni çıktığı zaman kullanıcı sayısının az olmasından dolayı yeni kullanıcı çekebilmek için ciddi ciddi etkinlikler yapabiliyorlar. Erken vakitte bu etkinlikleri değerlendirebilirsek güzel para kazandırabilir. Aynı zamanda şu an bir borsanın token'ı da yok. Belki erken kullanıcılarına bir avantaj sağlayabilirler. Videonun başında da söylediğim gibi sağlam bir ekibe sahipler. Şu anda ikinci sırada yer alan Bybit'in geçmiş marketing operasyonlarından sorumlu Kelly bu borsada co-founder. Aynı zamanda Huobi'nin global operasyonlarını yöneten Ray Lee de bu projede bulunmakta ve aynı zamanda Xiaomi'de çalışıp 20 yıllık bir marketing tecrübesine sahip olan Tiger Z de co-founder arasında bulunmakta. Başarılı olabilecek bir borsa ve erken zamanda güzel fırsatlar sunarsa kullanıcılarına bize de para kazandırabilir. Peki borsaya nasıl kayıt olabilirsiniz ve etkinlikler nelerdir? Açıklama kısmına bırakacağım linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa açılacak ve buradan e-postanızı, şifrenizi girdikten sonra dilerseniz telefon numaranızı da bunu yapabilirsiniz. Benim referans linkimle girdiğiniz için hem trading fee'lerden indirim kazanacaksınız hem de buradaki etkinliğe katılabileceksiniz. Nedir bu etkinlik? 100 dolar yatırdığınızda borsaya direkt size 5 dolar çekilebilir para verecek ve 30 dolar da trading bonusu verecek. Trading bonusu nedir? Siz 100 dolarla değil de 130 dolarla işlem yapıyorsunuz ve para kazandığınızda sizin normalde sadece 100 dolarınız vardı ya, 130 dolarla işlem yapmanıza imkan tanıyor. Bu 30 doları direkt çekemiyorsunuz. Vadeli işlemler için ise 14 gün boyunca market emirlerinizde %10 indirim alacaksınız ve bize özel hazırlanmış diğer etkinlik detaylarında açıklama kısmına yine dediğim gibi bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Bir de ben kendim bir etkinlik yapmak istedim. Yine açıklama kısmına bu formu bırakacağım. Borsaya kaydolduktan sonra toobit BEP20 adresinizi yazın. Borsa UID'nizi yazın ve siz şuraya bir post bırakacağım. Postu RT edin. Aramızdan 5 kişiye 10 dolar göndereceğim. Toplamda 50 dolar göndermiş olacağım. Şimdi borsayı nasıl kullanacağımızdan size bahsedeyim. Türkçe Translate kısmı gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle kayıt olduktan sonra buradan güvenlik ayarlarınızı yapınız. Güvenlik ayarları dediğimiz e-posta, cep telefonu doğrulama, Google Authenticator ve kimlik avı gibi önemli güvenlik adımlarını tamamlayın. Daha sonra şuradan Kimlik doğrulama adımlarını tamamlayın ki para yatırıp çekerken limitleriniz artsın. Gelişmiş doğrulamayı da yaparsanız 50 Bitcoin'e kadar günlük para yatırma çekme işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Piyasalar kısmı ise bizim gayet bildiğimiz alım satım yapabileceğimiz kısım. Burada etkinlikler sürekli gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz gibi yine bir etkinlik var. Buradan işlem yap butonuna tıklayarak da etkinliğin detayları üzerine bakabilirsiniz. Buradan spot butonuna tıklıyorum ve klasik birçok borsada olduğu gibi listeli olan coinleri alıp satabiliyorsunuz. Yeni bir borsa olmasına rağmen en çok işlem açılan coinlerin çoğu görmüş olduğunuz gibi listeli. Dilerseniz vadeli işlem yapmak isterseniz USDT kısmına tıkladığınızda buradan kaldıraçlı işlem, çapraz veya izoleyi seçtikten sonra 150x'e kadar kaldıraç uygulayabiliyorsunuz. Şu an Türkçe dilinde 150 kaldıraca imkan tanıyan benim bildiğim tek borsa burası. İşlemleri kopyalama imkanınız var. Trader olabilirsiniz. Kendinize güvenmiyorsanız burada başarılı olmuş traderların mesela başarı yüzdelerini burada görebiliyorsunuz. İşlemini kopyalayabilirsiniz. Son olarak da şuradaki ödül merkezinde gerçekleşen günlük etkinlikleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi sürekli etkinlikler gerçekleşiyor. Ben de arkadaşını davet et etkinliğine katıldım. Benim referansımla katılırsanız dediğim gibi trade'lerden ciddi indirimler alabilirsiniz. Spot hesabına geldiğinizde burada elinizde olan varlıkları görebiliyorsunuz. İşlem geçmişinizi görebiliyorsunuz. Şu an ben borsaya 250 dolar para yatırmışım. Çekmek istediğimde çekme butonuna basıyorum ve yine bildiğimiz üzere hangi ağla yatırma çekme işlemi yapacaksanız mesela Arbitrum yazdık. Arbitrum ağıyla para yatırmak istediğim cüzdan adresini yazıp para yatırma veya çekme işlemlerini gerçekleştirebiliyorum. Borsayı mobilden kullanmak istiyorsanız App Store ve Play Store'dan da indirip kullanabilirsiniz. Evet, böylece sizlere Toobit borsasını tanıtmış oldum. Etkinlikle ilgili tüm detayların linkleri açıklama kısmında bulunacak. Umarım bu video aracılığıyla sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.